Herkese yeni bir videodan daha selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oyununun devam videosunu çekiyorum. Umarım videolarımı beğenir, kanalıma abone olursunuz. Şimdi impostor hilesini yapalım. Lan. Oyundan neden attın ki sen beni şimdi? <clears throat> Bir şey olmaz. Devam edelim hemen. Impostor hadi. Of. Yine crewmate'iz. Hemen devam edelim. Görevlerimizi bitirelim arkadaşlar. Sabotaj hemen mi verilir be? <gasps> Lily self report yaptı arkadaşlar. İnanın ki Lily. Oha. Ne kadar oyundan atarsan at yine gireceğim ve yine bu videoyu tamamlayacağım. Hemen impostor hilesinin devamını getirelim çabuk çabuk çabuk. Of ya.
Dakika başı oyundan atıyor. Gel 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 bakayım, gel gel gel. Gel bana, gel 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 gel. Gel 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 gel. İn aşağı bakayım hemen. Niye başlatmıyorlar? Çıkalım hemen oyundan, başka bir oyuna girelim. Hemen devam edelim. Hay şansıma ya. Hiçbiri başlatmıyor. Bu ne ya? Ya var ya. Heh, çok şükür. Ya şu an tam başlatacak birisi geliyor. Heh, süper. Tamam, hemen devam edelim. Hemen oha. Evet, hemen devam edelim. Arkadaşlar bu köpek sesleri için kusura bakmayın. Evet. Oha ne çabuk. Hemen devam edelim.
Tamam. Şöyle etraf. Tam görevlerimizi yapalım. Hemen devam hemen. Arkadaşlar, beni neden oyundan attığını size açıklayayım. Asıl oyun oynamam da bu yüzdendir. Çünkü şimdi benim arkadaşlar ayarlarda mesela impostor hilesi ayarlardan tarihinizi değiştirirseniz impostor hilesini açmış oluyorsunuz. Ve oyundan atılma oranınız da %80 oluyor. Bu yüzden videoyu açmıştım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Bu bir bilgilendirmeydi.